İçerisi tam şampiyonlar ligi Galericiler pırlantacılar Benim kalbimde çok var acılar Ah sarılar benim ortamda kızlar hep tiki yüzdüm orada yağmıştı tipi Ah bebeğim uyandın gibi Biraz tipin dağılmış gibi Ah sarılar var ah, sarışınlar Ya desmer kalk sarışınlar Babayla zor yarışırlar Tak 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 Babayla zor yarışırlar tak, tak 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 Kapıda kim var Şu anda kutuplardayım Müslüm Zara basık her yer tümsek bit bitse de evlere gitsek Tak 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 kızların hepsiniz. Tak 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 kim var? Şu anda tak tak Kapıda kim var? Hmm, tak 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 Kapıda kim var? Bulutlar ya. sarışlar.